Merhaba, bugün sizlerle röportaj ve soru-cevap yapıyoruz. Bu arada çok teşekkürler, sayenizde 300 aboneye kadar ulaştım. Neyse artık başlayalım. İlk sizin sorularınızı, en sonunda ise Kebap Bal'la soru soracağım. Hadi soruları sor. 1. Soru: en sevdiğin Country Ball YouTuber'i kim? Belli biri yok, bence hepsi çok güzel ama Antilope en kalitelisi, adamın hakkını yiyemem. Soru 2. PP değiştirme fikrin var mı? Ben kendi PP'mi seviyorum. Şu anlık öyle bir kararım da yok. Adın neden Türkiye? Bilmem, Country Balls kanalım için bir isme ihtiyacım vardı. Ben de Country Balls kelimesinden Balls'ı çıkardım ve sonuna Türkiye koydum, ülke Türkiye gibi bir anlamı oldu. Kısaca hikayem bu. Güzelmiş. Soru 3. Neden YouTube'ya başladın? Daha önce de kanallarım vardı, kısaca eğlenmek için açtım, sonra da bana göre olduğu için bir Country Balls kanalı oldum. Adın ne? Bunu çok düşündüm söylesem mi diye ama söylemekten zarar gelmez, benim ismim Çınar arkadaşlar. Soru 5. Hangi takımlısın? Fenerbahçeliyim. Baklava yiyor mu? Bak söyledin canım çekti, tabii ki de yiyorum. Hayalin ne? 1 milyon abone olmak. Benimle kanki ol yazmış Yıldırım Sarısı Bal. Kanki ne yapıyorsun, İnşallah abonesindir. Hangi şehirde yaşıyorsun? Balıkesir. Derslerinde başarılı mısın? Çok başarılıyım, her sene takdir alıyorum ve eğer bu senede takdir alırsam üstün başarı belgesi verilecek. Ortalamam 99'dan 97'ye düştü, çok düşmüş ama olsun. En sevdiğin yemek? Ispanaklı börek ama sayılmaz derseniz mantı. En sevdiğin oyun? Ama kapandığı için ve Minecraft oynadığım başka oyunlar da var ama en sevdiklerim bunlar. Ne tür kitaplar okuyorsun? Atatürk ile alakalı her kitap. En sevdiğin kitap ne? Arkadaşıma Veda ve Jingo. Evcil hayvan besliyor mu? Şu anda canlı hayvanlarım olarak iki köpeğim var. Bir kedim vardı, yaşlandığı için eğer evde ölürse ve biz üzülürsek diye babamın fare sorunu olan birine verdiği yavrusu kayboldu. Köy evimizde tavukların falan var, bir de iki balığım vardı, ikisi de öldü. Hayvanlar benim bu hayatta en çok sevdiğim şeydir. Nasıl başka kanalların kodlarını oluşturabiliyorsun, nasıl Country Balls'ları hareket ettirerek biliyorsun ve nasıl link yapabiliyorsun gibi teknik sorular sorulmuş. Buna özel bor video için hala çalışıyorum. Ve son soru, yüzünü göster. İşte yüzüm. Ve şimdi soru sırası bende, ben soruları ezberledim. Hangi takımlısın? Her takımı severim. İyi seçim. Soru 2, ismin ne? Onu söyleyemiyoruz maalesef. Soru 3. Uzun video serisi yapmayı düşünüyor musun? Sanırım evet. Ve son soru, ileride kanal ile alakalı büyük bir projen var mı? Belki. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kebap Ballı da buralara geldiği için çok teşekkürler. Ben artık gideyim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, Kebap Ballı Country Balls'ı bırakmış. Ona da abone olun ki YouTube'ye geri başlasın. Ben ve Karaballs da onu geri YouTube'ye başlatmak için uğraşıyoruz.